Selamun aleyküm arkadaşlar. Yine Bursalı Ozan Yılmaz. Yine kaliteli kuşlar. 10 adet sünbüllü. 3 takım mı ne olması lazım içinde hazır. 2 tane mi ne dişi boşta olması lazım. Erkek fazlalığı yok. Dişi fazlalığı var içlerinde. Bilginiz olsun. 10 adet. İçinden boğmalardan gelen de var. Mesela şu öndeki boğmalardan gelen. Şu arkadaki yine aynı şekilde boğmalardan gelenlerden. Bakın kravat ayırmadık arkadaşlar. Oy. İçinden iyisini kötüsünü ayırmadık. Hepsini bir atalım dedik. 10 adet. 10 adet sünbüllü. Hepsinin gülleri tamam. Tepeleri tamam. Sağlıkları iyi. 10 adet sünbüllü. Herkes takım takım satar ama Ozan Yılmaz Facebook'taki abileri kardeşlerimizi de düşünür. 10 adet. Ufak bir taban koyacağız. Çok alttan açılış olduğu için ufak taban koyacağız. Yine diğerinin altında bir taban koyacağız. Sonuçta bu kuşların takımları 400 lira gibi fiyatlara gidiyor. Makul bir taban koyacağız. Kaldığı yerde de gidecek arkadaşlar. Şu hayvan baya baya boğma olarak yapmış kendine. Bu hayvan yine öyle. Şunlar. Kadroyu dizdik.